Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte otelde bir günümüzü göstereceğiz. Şimdi kısacası arkadaşlar biz bir tık uykucu olduğumuz için yani dün yatamamıştık. Aslında ben yatamadım. Kitap okudum. Arkadaşlar ama göstereyim size. Bir günde kaçıncı sayfaya geldim? 410. sayfaya geldim arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar kahvaltıyı kaçırdığımız için yani gerçekten açız. Öğlen yemeğine daha zaman olduğu için biz de şimdi markete gideceğiz ve sizinle birlikte alışveriş yapacağız. Ama yani alacak bir şey bilmiyoruz. Berkay da yok arkadaşlar çünkü Berkay parka gitti. Şimdi ise gideceğiz. Buradaki ışık bence çok kötü gösteriyor değil mi? Kamerada böyle karışık gösteriyor. Bence bu sarı bu beyaz. Sarı ışığı hiç sevmiyorum. Sarı ışıklar benim baş düşmanım. Hadi gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz kitaplara. Ben oraya her zaman belki yolda bir sayfa falan okusam bile çok mutlu olurum. Ondan da şimdi gidiyoruz. Ben bunu bitireceğim bence bugün ama üçüncü kitabın devamı yok anne. Yani üçüncü kitap var ama dördüncü kitap yok. Umarım hiç bitmez. Bitme öyle. Arkadaşlar şimdi biz de dedemin odasına bakalım. Oradan araba anahtarını almalıyız. Hadi gidelim. Nerede? Onlar burada değil çünkü Berkay'la birlikte şey yapıyorlar. Berkay'ın ayakkabısı burada kalmış. Burada dedemin anneannemin. Aa! İrka burada. Привет. Как дела? Все хорошо?
Да, вообще.
Мы пошли это ключи брать от машины. <laughs> А где он, бабушка?
Яблочко возьми себе.
Яблочко хорошо возьму.
Бери.
Мы йогурт поели. Хорошо, спасибо.
Ничего, искушай яблочко.
Спасибо. Arkadaşlar anahtarları aldık. Целую, пока, бабушка.
Пока, родная.
Извини, разбудили. Tamam, gidiyoruz. Arkadaşlar anahtarı aldık, şimdi biz de gidiyoruz artık. Şimdi arkadaşlar dedeyi ve Berkay'ı bulmamız lazım. Bence dede neredeyse Berkay da oradadır. Berkay neredeyse dede de oradadır. Arkadaşlar dedeyi bulmaya çalışıyoruz şimdi. Arkadaşlar Berkay ve dede oyun oynuyorlar. <laughs> Привет. Привет. <laughs> Arkadaşlar size hemen buraya göstereceğim. Dün feci bir şekilde yağmur yağdı. Ve şuraya bakar mısınız? Göl oldu burası. Size söylesem inanır mısınız? Orası normal orası gibi çimlerle dolu ama şu an burası ufak bir göl oldu. Ay köpek kulübesi orada kalmış. Ay kötü oldu. Tam bence başka yer vardır herhalde. Şu an zaten hava güneşli ama rüzgarlı. Evet resmen göl olmuş değil mi Berkay? Arkadaşlar merhaba yap.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar burası göl olmuş. Hadi gel gidelim markete yemek yemeye. <laughs> Berkay hemen buraya gel. Arkadaşlar ben Berkay'ın adına korkuyorum. Çünkü Berkay bir yıl önce, yani bilmiyorum daha önce böyle bir şey olmuşken suyun içinde ben yüzerim diye girmişti de. Umarım tekrar aklına aynı fikir gelmez. Berkay hadi gel gidiyoruz. Hadi gel, hadi gel. Anne arkadaşlar merhaba yap. Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi.
Şuraya bakın.
Arkadaşlar tam şimdi marketlerden birisine gideceğiz ama hangisine gideceğimi ben de bilmiyorum aslında. Çünkü kitap okuyordum ama maalesef markete galiba kitap alamayacağım. Alayım mı yoksa anne? Yok arkadaşlar, annem alma dedi. Şimdi gidelim.
Evet.
Arkadaşlar bence hamburger yapabiliriz şöyle ekmeklerden. Sağlıklı değil ama yani pratik bir şey yani. Hadi bakalım. Hadi saçma yapacağım. Şimdi çok sıkıntı. Hadi gel Berkay.
Yumurta.
Güneş güzel. Arkadaşlar yeni yıl şeyleri gelmiş. Ekmekler oldu. Hadi gidelim. Ha arkadaşlar anne başlatmış. Arkadaşlar Berkay bir tane lollipop aldı. Şimdi ise başka bize peynir lazım bir de koymak için. Hadi gel Berkay gidelim. Peynir lazım. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Dur Berkay, Berkay bırak bakalım. Şuradaki peynir alalım. Evet, peynir aldık. Gel Berkaycık dolabı kapatacağız. Aa, dinlemiyor hiç beni. Arkadaşlar annem yoğurt bakıyor. Anne onun yerine şunu alsak olur mu? Hüptük, hüptük, hüptrik alalım bunların yerine. Evet arkadaşlar annemi ikna ettim. Benimkileri bıraktık. Berkay'ınkiler kaldı. Ben kendim hüptrik aldım.
Birlikte yiyelim.
O benim hüptrik ama bak senin diğerler var. Arkadaşlar marketten alışverişimiz çıktı. Şimdi ise artık arabaya gidiyoruz. Hadi gel Berkay. Evet hadi gel. Arkadaşlar burada çok tatlı kedicik var. Al bakalım. Adını Zeytin koyduk çünkü gözleri aynı böyle yeşil. Zeytin. Piş, piş, piş. Zeytin. Piş, piş, piş. Ama bakın yemyeşil gözleri var. Çok güzel. Arkadaşlar sabah vlogumuz burada bitti. Ben de şimdi burada kitap okuyorum. Çünkü şu an dışarıda yağmur yağıyor ve yapacak bir şeyim yok. Sizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay, görüşürüz.